Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okul bitti. 10 tatilim artık. Başka bir günde 29 tatil olmuştum ama yanılmışım. Okula hala devam ediyorum. Evet. Ve arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Neden olmasın? Çünkü ben bugün 2 saat yoruluyorum ve bir şey yapmak istemiyorum ve sadece bu kadar. Kamera çıkıyorum ve size anlattıklarımı anlatıyorum. <sighs> Oh yeah, <laughs> oh yeah. Tamam, aklıma müzik geldi üzgünüm. Allah, kolum ağrıyor ya. Neyse arkadaşlar, kolum ağrımaya başladı. Çünkü kamerayı elime tutuyorum. O yüzden acıyor ya biraz. Ama bir şey olmaz. Zaten ben onu görebiliyorum. Hadi görüşürüz.